Yeni eğitim ve öğretim yılının başlangıcı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Tabii zor günlerden de geçiyoruz açıkçası. Pandemi süreciyle beraber özellikle geçtiğimiz yılı eğitim ve öğretim açısından değerlendirecek olursak, çocuklarımız açısından yine ve öğretmenlerimiz açısından değerlendirecek olursak çok farklı ve bambaşka, hiçbirimizin hayal bile edemeyeceği bir dönem yaşadığımızı ifade edebiliriz. Tabii tüm zorluklara ve şartlara rağmen ne olursa olsun öğretimin, eğitimin devam etmesi gerekiyor. Uzaktan da olsa, kısmi de olsa öğrencilerimiz okullara giderek eğitimine devam etmeye çalıştılar. Mutlaka yüz yüze olan eğitime göre nitelik açısından bir miktar eksiklikler yaşanmış olabilir ama inşallah Rabbim bir daha geriye döndürmesin ve kontrollü bir şekilde hayatı yaşatmaya devam ederek önümüze, önümüzdeki süreçleri en güzel şekilde işletmeye devam edelim.
Gerçekten dünyanın hiç yaşamadığı bir e, süreci birlikte yaşadık, tecrübe ettik. E, iki bin yirmi yılında e, ülkemizde de Mart ayında etkisini gösteren, dünyada daha önce e, belli sıkıntılara sebebiyet veren koronavirüs salgını nedeniyle hayatın her alanı ne kadar olumsuz etkilendiyse eğitim öğretim de bundan en çok etkilenen alan oldu. Belki başka alanları yerine koymak, başka alanlardaki eksiklikleri daha sonra gidermek mümkün ama eğitimde ihmal edilmiş bir genç, bir çocuk geleceğimiz adına büyük bir endişe aslında. Bu yüzden bugün normalleşmeyle birlikte eğitim öğretimin tekrar yüz yüze başlamış olması çok kıymetli.
Sonunda bugün de geldi artık kendi yolunca. Küçük büyük hepimiz ağlaştık gözler dolunca.
Okuması için okulumuz üç D sınıfı öğrencisi.
Çocuklar dalga dalga cıvıldıyor bahçede.
Hayat kaynağıdır. İnsan eğitimle doğmaz ama eğitimle yaşar.
Arkadaşlarım beni bekliyor, benim var. Yaz tatilim yine çok güzel geçti. Öğretmenlerimiz bizi özledi. Gidersin, öğrensin çocuklar. Benim de artık.
Bir,
Afiyet olsun. Hepsi aynı saatte mi gidiyorsun?
Çok çok güzel şeyler öğreneceksiniz. Büyüyünce kocaman kocaman büyük insanlar, büyük adamlar, büyük hanımlar olacaksınız.
Yanlarda duralım olmazsa.
Evet, evet. Hadi
Biraz geniş.
Herkes birbirini
Teşekkür ediyoruz çocuklar. Teşekkür ederiz.
Çok mu seviyorsun hanımı? Haydi bakalım.
Nasıl yapacaksın?